Jipi için seferberlik kararı çıkanlar kervanına ünlü bir isim daha katıldı. Coşkun Sabah, ünlü sanatçının yüz kırk beş bin liralık jipi Türk Silahlı Kuvvetleri için istendi.
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
yüz kırk beş bin liralık cipi için sefer görev emri çıktı. Coşkun Sabah soluğu karakolda aldı.
Konu vatansa gerisi teferruattır. E, gittiğimde izah yapıldı bir seferberlik durumunda. E, kritik bir dönem vardı o aralar. E, aracı verip veremeyeceğimi soruldu.
Coşkun Sabah'a yaklaşık dört ay önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nden işte bu belge geldi. Belgenin içeriğinde yüz kırk beş bin liralık bu aracın seferberlik kararıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çağrıldığı kararı vardı. Coşkun Bey konuyla ilgili hiç düşünmeden hemen karakola giderek kararını verdi.
Araç sefer görev emri T S K'nın kesin hükmü değil. Evet ya da hayır demek mümkün. Ancak ünlü sanatçının kararı netti.
Ki bu cipi eğer bir olay olursa bir seferberlik anında silahlı kuvvetlerin kullanımı için e, vermiş durumdayım.
Seferberlik kararı her araca çıkmıyor. Savaşlardaki zorlu şartlar için özellikle cipler tercih ediliyor. Fakat her cipi olana da bu karar çıkmıyor.
Ben belki rol model olabilirim. E, böyle bir durumda herkesin tercihini aracı veririm yönünde e, olması gerektiğine inanıyorum. Eğer konu vatansa gerisi teferruattır misali.
Al hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı.